Gerçeklere hoş geldin kanalımdan herkese merhaba. Bakalım. Odaklan. Aklındaki kişi sana karşı bir adım atabilir mi? Bakalım. Bakalım. Evet, atabilir. Hissiyatına güven ya. Bu kişi evli ya da evlilik adında bir yol izlemiş olabilirsiniz. Bir anlaşma, bir uzlaşma görünüyor. Evet. Güçlü taraf sensin. Her ne kadar böyle elin kolun bağlı gibi görünüyor da bak böyle kendini hissediyorsun ama güçlü taraf sensin. Diyor hiç öyle düşünme. Aklını kullan diyor kart. Hmm. Bak sen adım atarsan güçsüz taraf, eli kolu bağlı taraf olabilirsin. Ama sen adını, adımını atmazsan, sen aklını kullanırsan, yoluna devam edersen, hayatına bakarsan, bütün enerjiyi kendine toplarsan, şu durumdan, yani mesafe uzak olabilir, duygu uzak olabilir bu arada ya da başka şehirde olabilir. Bir bekleme süreci var. Bu durumdan kurtulabilirsin. Evet. Denge geliyor inşallah. İnşallah denge geliyor. Evet, tamam. Daha da çekmeme gerek yok. Enerji değiştiriyorsun. Karşıdaki insan da sana karşı adım atabilir. Ha diyorsun ki tamam adım attı da ben bunu istemiyorum. Sen şu an iyi konumda gelmek üzeresin. İnşallah ki gelirsiniz. Bol bol dua edin. Bana da dua edin. Bir kadın var. Bir sıkıntıdaysan, sürekli yarım kalma gibi bir şeyin varsa şu kadın enerjisi var. Bu kadın sürekli e, onun hayatında da eğer sizin sen hala onu istiyorsan onun hayatında da senin hayatında farklı farklı kadın enerjisi olabilir ama aynı enerjiye sahip. Mikrop bu. Bu kadınlar bu, bu tarz kadınlardan hiç hoşlanmıyorum. Allah soyunu kurutsun bu tarz kadınların. Ee, mikrop gibiler.
Kupa kraliçesi bile bundan daha iyidir. Yalancıdır falan böyle, onun da şeyleri vardır ama bunlar bildiğin yani farklı enerjiler yapar ve bozarlar yani. Direkt ilişkiyi de bozarlar, yuvayı da bozarlar. İnşallah bunların sonu gelir. İnşallah kururlar. Bu tarz bir enerji var. Bu kadına dikkat et. Yani yok etmek istiyorum. Kartı yırtıp atmak istiyorum da. Mecbur kalmak zorunda. Parasal anlamda problem varsa o da bitiyor inşallah. Hadi bakalım. Hepimizin niyeti tamam. İmparator enerjisine geldiğin, imparatoriçe enerjisine geldiğinde imparator bile karşına çıkıyor. Bu kadını inşallah Allah'ın izniyle yenebilirsin. Peki bu kişi eski mi desem, eskilerden. Eski canım eski. Eskilerden yeni, yeniden bir haber var mı? Hmm. Yok. Adalet yerini bulacak diyor. Bekle diyor. Sana yaptığı ihanetlerin, sana yaptığı bütün her şeyin bedelini çekecek. Sen yeter ki keskin bir şekilde bekle. Bak sen eğer e, bekleyip kendini geliştirmezsen, o enerjilerden kurtulmazsan geçmişe dönük bazı sıkıntılar tekrar yaşayabilirsin. Yeniye de pek de şans vere, verecek bir enerjin yok şu anlık. Bir sonraki açılımda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.